Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Zaman'dan Cihat. Bugün sizlerle Minecraft'ta deri zırhlar nasıl boyanır onu göstereceğim. Hemen girelim single player. Dünyayı açtım ben. Şu an üstümde bir deri zırh var, onu göstereyim hemen ben. Bir de şey fark etmez. Creative veya Survival, Hunger Games diyelim. Başka bir şey fark etmez. Siz sadece malzemeleri bulun yeter. Hemen göstereyim. Bakın üstünden lapisle boyadığım zırhlar var. Çok şık gözüküyor. Şimdi onlardan yapacağız. Deri zırh şeyimiz burada. Tamam, ellerimizde. İlk önce şuna tıklıyoruz. Bunu mu yapacaksınız? Boyalarımı ben yaptım. Gül, orkid, efendime söyleyeyim. Onun gibi şeyler işte. Gayet kolay. Bakın beyaz. Leather tunic yok. Bir dakika, beyaz değil. Bu daha sağlam galiba ya. Bunu hiç denememiştim ama. Leather boots. Leather pants. Leather pants. Yok, beyaz normal. Evet beyaz. Leather pants. Bunu da koyalım. Alalım. Aynen. Şimdi giyelim şunları. Bakın gördüğünüz gibi demir zırh gibi bir şey oldu. Anam çok tatlı oldu ya lan. Çok tatlı oldu ya lan. Çok güzel gözüküyor. Çok şık. Karizmatik. Şimdi şuradan leather, leather. Bir tane kask alalım. Şimdi başka bir renk göstereceğim. Pembe yapalım ya. Pembe çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok tatlı. Koy şunu şuraya. Al buraya. Koy oraya. Aha, pembe yaptım. Pembiş yaptım. Pembiş yaptım. Şimdi pembişi giyelim.
Kasma oyun, kasma. Allah belanı vere. Ay çok tatlı oldum. Bakın tipime. Ay çok tatlı oldum. Kızlar için öyle, erkekler için. Bu ne ya, bu ne, bu ne? Erkek adam pembe giyer mi? Bu ne, bu ne, bu ne? Yıkarım ortalığı. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.